Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde iki tane nesnemiz var. Bu iki nesneyi birbirine doğru döndürüp birbirlerine doğru hareket etmelerini sağlayacağız. Bu hareket sırasında da nesnemizin kol ve ayaklarını hareket ettireceğiz. İsterseniz ilk olarak nesnelerimizi birbirine doğru döndürerek başlayalım. Döndürme işlemini yapan komut point at komutu. Nesnelerimizden birini seçelim ve point at komutunu sahnemize sürükleyelim. Hangi nesneye doğru döneceğini soruyor. Kardan kadına doğru dönsün. Ve kardan kadın da kardan adama doğru dönsün. Aynı işlemi kardan kadını seçip point at komutunu sahneye sürükleyerek kardan adamı seçiyorum. Ve bunların ikisini de aynı anda yapsın. Aynı anda yaptıran kodumuz neydi? E, together kodu komutuydu. Together'ı sahneme kopyaladım ve bu ikisini Together'ın içerisine ekledim. Bir çalıştırıp bakalım. Gördüğümüz gibi çalıştırdığımızda nesnelerimiz birbirine doğru döndü. Bir de yakından bakalım nasıl oluyor. Evet, birbirine doğru dönüyor. Şimdi e, bunları hareket ettirmemiz lazım. İlk olarak kol ve ayak hareketini sağlayalım isterseniz. E, kol ve ayak hareketlerinin hepsini bu sahnede yapmayacağız. Şu kısımdan nesnelerimize prosedür ekleyebiliyoruz. Buradan Woman'ı seçip Snow Woman'ı seçtim ve buradan yeni bir prosedür ekliyorum. Prosedürümün adı da kol hareketi olsun. Kollarımızı sola ve sağa döndüreceğiz. Bu işlemi de turn e, komutu yapıyor. Turn left dediğimizde sola doğru sıfır virgül yüz yirmi beş çevir. Bu kısımdan da ne kadar sürede yapacağını belirliyoruz. sıfır virgül yirmi beş saniyede yapsın bu işlemi. Hangi kolu yapacak? Buradan da this dediği şuradan sol kolu left shoulder'ı seçmemiz gerekiyor. Right shoulder burada, left shoulder da burada. Evet, left shoulder'ı seçtik. Bunun aynısını C T R L'ye basarak aşağı doğru kopyalıyorum. Ve e, bu sefer right shoulder'ı seçmemiz gerekiyor. Right shoulder. Evet, get right shoulder'ı seçtim. Yine aynı şekilde e, left yönünde sıfır virgül yüz yirmi beş e, derece dönecek ve bu işlemi sıfır virgül yirmi beş saniyede yapacak. Bunu yaparken bir bakalım ne yaptı? Evet, çalışmadı. Bunu şöyle düşünelim arkadaşlar. Kol hareketi prosedürünü ayrı bir dosya olarak düşünün ve bu dosyayı da ana komut e, bloğumuza eklememiz gerekiyor. Bunu eklemek için de e, prosedürü eklemek istediğimiz e, nesneyi seçip istediğimiz prosedürü sahneye sürüklememiz yeterli oluyor. Çalıştırdım. Sırayla yaptı, değil mi? Biz bunları aynı anda yapsın istiyorsak ne yapıyorduk? E, together komutumuz vardı. Bu iki komutu da bunun içerisine sürükledim. Şimdi çalıştırdım. Evet. Bir kez yaptı. Bir kez de bunları geri getirsin. Ne yapacak bu sefer? Left değil de bu sefer right olacak. Ters yönde, tam ters yönde gidecek. E, ve bunu bir kez daha tekrarlayalım. Aynılarını alt alta tekrar kopyaladım. Şimdi bakayım ne yaptı? Evet, kol hareketimizi sağladık. Şimdi bir de e, ayak hareketlerimiz var. Ayak hareketimizi yapmak için de yine e, Snow Woman'ın e, prosedür bölümüne yeni bir prosedür ekliyorum. Bu sefer de ayak hareketi diyorum. Ayak hareketinde de yine e, şöyle bir şey yapacağız. İki tane ayağımız olduğu için iki tane de hareketimiz olacak ve bunları da yine e, together'la birleştireceğiz. E, ayağımızı yine döndüreceğiz. Bu sefer sağa sola değil de ileri geri döndüreceğiz ayağımızı. E, forward ileri demekti. İleri yönde yine e, sıfır virgül yüz yirmi beş derece döndür demek. E, dö- ve bunu yine sıfır virgül yirmi beş saniyede yap. E, bu sefer buradan get left knee seçeceğiz. Get left knee. E, sol ayağı ileri doğru sıfır virgül yirmi beş derece çevir, yirmi beş, sıfır virgül yirmi beş saniyede demek oldu. Bunun aynısını kopyalayıp aşağıya yapıştırıyorum. Bu sefer de right knee'yi seçeceğim buradan. Ee, bakalım neredeymiş? Evet, right knee'yi seçtim. Yine bu sefer right, left ileri giderken right'ta geri gitmesi gerekiyor. Bunu da backward yapacağım. Bakayım ne oldu?
Evet, hareket etmedi. Yine bunu e, ayak hareketi prosedürümüzü ana bloğ, kod bloğumuza eklememiz gerekiyor. Yine buradan ayak hareketi kod bloğunu da buraya ekliyorum. Bakıyorum. Evet. Önce kollar hareket ettirdi. Sonra ayağı hareket ettirdi. Ama ayak sadece ileri geri yaptı. Birkaç kez bunu tekrarlasın istiyorum. Altına aldım. Tam tersi yönde yapsın bu sefer. Backward ve forward. Yine bunları aynılarını tekrarlayayım ki bir hareket gerçekleşmiş olsun. Bakıyorum, önce kollar hareket etti. Sonra ayaklar hareket etti. Ama ben bunları aynı anda hareket ettirmek istiyorsam şu iki kod bloğunu e, together'ın içerisine almam yeterli olacak. Şimdi bakalım ne oldu. Önce döndü, sonra kollar ve ayaklar hareket etti. Geldik bu iki nesneyi birbirine yaklaştırmaya. Bu işlemi de öncelikle isterseniz e, tek bir adımda yapalım. E, bayan woman'ı seçtim ve e, move komutuyla ileri doğru hareket ettireceğim. Forward ileri yönde e, bir adım gitsin ve bunu bir saniyede yapsın. E, ve bir adım giderken de kol ve ayak hareketlerini de aynı anda yapsın. Bu sefer de e, bu komutla bu komutu aynı anda yapmasını istiyorum. Çalıştırdım. Döndü. Bir adım gitti. Güzel. Şimdi bu iki nesne arasındaki mesafe iki adım ya da üç adım kalacak şekilde yaklaşsınlar ve bu yürüme eylemi de aradaki mesafe iki adıma düşene kadar ya da üç adıma düşene kadar devam etsin istiyorsam bu sefer de e, while döngüsü kullanacağız arkadaşlar. While bir döngüdür. Bu while döngüsündeki e, koşulu true değil de iki nesne arasındaki mesafe üç adımdan ya da iki buçuk adımdan daha büyükse olarak yaparsak bu sefer o koşul sağlanana kadar bu while döngüsü içerisindeki komutlarımın hepsi tekrarlanacak. Bu sefer ne yapıyorum? True'ya bir tıkladım e, ve burada bana bir sürü seçenek sundu. Ben bu seçeneklerden büyüktürü seçeceğim ve e, istediğim seçenek olan iki buçuğu yazacağım. iki buçuk olsun. iki buçuk yeter.
Evet, iki buçuk büyüktür iki buçuk olana kadar. Tabii böyle bir şey yok. E, aradaki mesafe iki buçuktan büyük olduğu sürece tekrarla olması lazım bunun. O zaman ben şu, şu kısma aradaki mesafeyi bana veren komutu yazacağım. Get, get distance to diye bir fonksiyon bu işlemi yapıyor. Bakıyorum. Get distance to fonksiyonu var ve bu fonksiyonu buraya bıraktım. Ve bana dedi ki hangi nesneyle arandaki mesafeyi ölçmek istiyorsun dedi. Ee, kardan kadın seçili olduğu için kardan adamı seçiyorum ben burada. Bu komut bana ne dedi bu sefer? Kardan kadınla kardan adam arasındaki mesafe büyük ise iki buçuktan e, bu while döngüsünü çalıştır. Bu while döngüsünün içerisine de e, yukarıda hazırlamış olduğum kol, ayak ve e, yürüme hareketlerini yerleştirdiğim zaman bu koşul sağlandığı sürece e, bu hareketlerin hepsi, bu komutların hepsi tekrar tekrar çalıştırılacak anlamına geliyor. Çalıştıralım bakalım ne oldu? Yürüyor. Tekrarlanıyor. Bu sefer gördüğümüz gibi aradaki mesafe e, iki buçuk adımdan fazla olduğu için e, tekrarlıyor. Ve artık iki buçuk adımı e, ulaştığı için tekrarlama durdu. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.